Üniversitesi'nde yürüttüğümüz proje arasında biz MetiKüp projesini en ön plana çıkarmak istiyorum. Çünkü tamamen üniversitemiz öğrencileri tarafından yapılacak olan bir uydu projesi bu. Öğrencilerimiz Küçük Uzay Sistemleri Laboratuvarı çatısı altında küçük uyduların tasarlanması, bunların inşa edilmesi ve idare edilmesi konusunda uygulamalı deneyim kazanıyorlar. Bu proje Asya Pasifik Uzay İşbirliği Örgütü tarafından da destekleniyor ve bu proje aynı zamanda afet sonrası izleme ve erken afet tahmin olasılığı yeteneklerini de öğrencilerimize kazandırdığını paylaşmak isterim. Yine üniversitemizde devam eden bir başka proje ise Kutatku projesi. Bu Kutatku projemiz alçak dünya yörüngesinde kullanılmak üzere milli radyasyon ölçme tasarımı başta olmak üzere bunların analizi, üretimi ve entegrasyona yönelik bir proje ki bu oluşturulan tasarım, üretim ve entegrasyonu aşamalarını biz CERN'den de oldukça destek aldığımızı bir kere daha paylaşmak istiyorum. Bu CERN desteğinin aslında bu amaçla alındığı ilk proje olduğunu da bahsetmek isterim üniversitemizde. Tabii son dönemde yine bizi çok gururlandıran bir projemiz daha var. Bu da ileri düzey ERC araştırma desteği kapsamında 2,6 milyon euroluk bir ERC projesi aldık ve projenin başlığı da Go Space. Dolayısıyla havacılık ve uzayın da geldiği noktada bir ERC, hem de ileri düzeyde bir ERC projesi alarak bu aşamayı oldukça ön plana getirdiğimizde paylaşmak isterim. Tabii bu uzay ve havacılık dediğimiz zaman yine üniversitemizdeki araştırma merkezimizde yer alan laboratuvarlardan ODTÜ İMER dahilinde parçacık radyasyonu testleri oluşturma çalışmamız devam ediyor. Bunlar uzaya gönderilecek. Daha sonra nükleer radyasyon dedektörleri, güneş hücre yönetimi araçları ve özel üretilmiş radyasyon testi elektronik malzemeler ve dedektörlerin de test edilmesi bu bağlamda gerçekleştirilmiş olacak. Özellikle bazı üniversitelerimizde bu alanda 2 yıllık programlar açıldı. Aslında yapay zeka bundan sonraki süreçlerin her alanda kullanılmak üzere bir alan. Dolayısıyla her farklı disiplin içerisinde olması gereken bir alan. Dolayısıyla YÖK çok önemli bir adım atarak bunu farklı üniversitelerimizde 2 yıllık programlarla gençlerimizi hızlı bir şekilde bu alanda yetiştirmek üzere bu projeleri başlattı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümümüzle ilgili ufak bir şey bahsetmek istiyorum. Geçen yıl ODTÜ'yü tercih eden 110 bilgisayar mühendisliği bölümümüzün hepsi ilk 800'den üniversitemize girdi. Bu yılda kontenjanımız 5 arttı bilgisayar mühendisliğinde, yine aynı başarıyı sağlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu alan gelecek yılların alanı ve sadece bilgisayar mühendisi olarak değil, her alanda yer alacak projeler. Biz de farklı alanlarını çalışıyoruz. Hem bilgisayar mühendisliği bölümümüzde hem de enformatik enstitümüzde, yani yapay zekanın girebileceği her alanla ilgili sağlık başta olmak üzere ki enformatik enstitümüzdeki bu alandaki araştırmalar devam ediyor. Çalışmalarımız devam ediyor. Bizim farklı bir çalışmamız daha var bu yapay zeka ile. Biz Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir hub oluşturmak istiyoruz bununla ilgili. Ön çalışmalarımızı yaptık.
YÖK'te de bilgiyi verdik. Yaklaşık olarak belki bir 6 ay, 1 yıl sonra bu alanda çalışmalarımızı basına da paylaşacağız. Uluslararası tüm topluluklara başvurumuzu yaptık, kabul de aldık. Onunla ilgili de bir açıklama ileride yapacağız. Çok yakın bir zamanda yayınlanan Ulusal Yapay Zeka Stratejisi Eylem Planı doğrultusunda yerli ve milli teknolojilerimizdeki yapay zeka uygulamalarında Orta Doğu Teknik Üniversitesi olarak da üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazır olduğumuzu paylaşmak istiyoruz. Biliyorsunuz bu eylem planında üniversitelere, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve TÜBİTAK'a düşen farklı görevler var. Biz de kendi oluşturduğumuz hub üzerinden bu süreçte ulusal ve uluslararası boyutta da katkı vermeye ve yer almaya devam edeceğimizi paylaşmak istiyorum. Oluşturma süreci devam eden ve içerisinde Mühendislik Fakültesi dışarısında diğer disiplinlerin de yer aldığı, araştırmacılarımızın ve öğretim üyelerimizin oluşturduğu bu hub süreci içerisinde yerli ve milli teknolojilere dediğim gibi elimizden gelen tüm katkıyı vermeye devam edeceğiz. Ve böylece bu süreçte öncü bir rol alacağımızı da paylaşmak istiyorum.